Burada bir şey yok. Arkadaşlar buraya, buradan gireceğim ama buraya bir anahtar, buradan bir anahtarla girmem lazımmış artık.
Ben seni şöyle bile tabletimi çektim. Dur çekiyor.
Nasıl gireceksem, nereden bulacaksam bu anahtarı. Şimdi anahtar arıyorum.
Niye çıkmıyor bu müddetten ya?
Hadi bak. Anahtarı bulup da oradan girelim abi. Ne olur? Oğlum neydiniz lan kırmızı kırmızı?
Abi ben, tab ben de çek, iki tabletten çekeyim.
He? Anahtarı bulmam lazım abi bir şekilde.
Ben bir tabletleri istemiyorum. Abi ben çok sevgili istiyorum.
Burası değilse. Anahtar. No. Anahtar.
Hadi çık lan.
Bana bir anahtar verin.
Çık lan. Bir dakikadır izliyorum.
Yukarı çıkacağım ya. Burada bulunmuyor herhalde. Şuraya bakayım bir.
Hadi çık.
En son o oyunda...
Çık.
Aa, giremiyorum buradan. Giremiyorum mu lan? Ha, giremiyorum.
<laughs>
En son burada anahtar falan çıkmıştı. Aynı yere koy, koymuş olabilirler.
Hadi çık.
Eğilebiliyor mu? Aa, eğilemiyor. Yok. Şunlar açılmıyor bile.
Hadi lan.
Anahtar yok. Devam. Burada yok. Yukarı çıkayım ya.
Ya Mehmet sen de Yakup gibisin.
Yukarı çıkıp bakalım ya.
Çekme daha beni.
Tamam sen de zaten ben çekmeyeceğim.
Çık baba.
Çekmiyorum olmuş.
Belki buradaki odalardan şuradan buradan buluruz ya.
Film çekmek için yapıyor.
Burası ne? Burası da aynı. Burası da değişikmiş ya. Ne derler buna ya? Buraya ne derler baba? The door's locked. Tamam. Şurayı aç. Her yere bakmam lazım baba. Şu anahtarı bulayım da. Aa bu ne? Buldum. <laughs> Buldum. İn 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 in. Anahtar e, yukarıdaymış arkadaşlar. Tamam. Okay, no problem of course. Şimdi bakın buradan giriyoruz. Nereydi o? Kapı burada bir yerdeydi. Dur bakayım. Şu muydu? Açtık. <laughs> Alta ineceğiz. Burada çok dikkatli olmamız.
I need to reset the basement circuit breaker first.
Ben orospu çocuğuyum.
Allah belanı versin. O ses ne lan öyle?
Ya ya. Dur dur.
Hadi. Şşş. Yapma. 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 Elektrik şey. Aa burada.
<laughs> Ya aynen abi.
Aç. Phone. Ha. Telefon şeymiş. Ha tamam bu değil. Bu, bu, bu değil arkadaşlar bizim aradığımız. Abi altta biri varsa kafanı kırarım. Haydi Allah. Burada da saklanma yeri varmış. Tamam anladık. İşimiz bitti baba. Saklanma yeri burada da varsa bitti işimiz.
Sıçtı.
E, elektrik şeyi nerede? Aa burada. Basement. Açtık. Kapat. Rooms, odalar. Is locked. Niye kilitli lan? Aa, sadece buranın ışığını, bodrum katının ışıklarını açtım. Burada bir şey var mı ki? Niye öbür odalarınkini açamıyorum? Bak burada rooms yazıyor. Bu odalar. Ama kilitli. Buraya da bir anahtar lazım. Ve burada da telefon diyor. Telefonu açtım.
E iki tane daha mı bulacağım yoksa?
Sıçtı adam.
Hadi. Kapat. Telefon daha o. Aha, bir tane daha burada var. Tamam oldu üç. Yapıştır.
Abi sikeceğim ya.
Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bakın burası. Onu da bulursam telefondan arayabileceğim polisi. Ama e, gel de bul onu şimdi. Bence altta değildir ha. Altta olabilir mi? Şuralarda.
on dokuz dakika içinde polisi nasıl arayacak acaba?
Hmm. Burada yok.